Ey rızıkların en hayırlısını veren Rezzak Rabbimiz! Bize helalinden bol rızıklar nasip eyle. Kazancımıza bereket, ömrümüze huzur ver. Alın teriyle kazandığımız mallarımızı, evlatlarımızı bizlere hayırla ihsan eyle. Harama bulaşmaktan, haksız kazançtan, kul hakkından bizleri muhafaza eyle. Bizi çalışkan, dürüst, kanaatkar kullarından eyle. Borçlarımıza ödeme kolaylığı ver. Kapalı kapıları aç. Sıkıntılarımızı gider. Rızanı her şeyin önüne koyan kullarından olmayı bizlere nasip eyle. Kalplerin sahibi sensin. Kalbimize hayırlı bir eş, evimize huzurlu bir yuva, ömrümüze sadık bir dost nasip eyle. Evli isek eşimizle aramıza muhabbeti arttır. Sevgimizi daim eyle. Bize anlayış, sabır ve metanet ver. Eğer bekar isek bize dünyada ve ahiret saadetimizi artıracak bir eşle yollarımızı kesiştir. İkimize de sabırlı, güven dolu, helal dairede yuva kurmayı nasip eyle. Kırgınlıkları gider, kalplerimizi birleştir. Bizi birbirimize sevdir Rabbimiz. Sen şifa verensin, Şafi isminle her derdin devasını bilensin. Bize ve tüm hastalara acil şifalar ihsan eyle. Kalplerimize huzur, bedenlerimize sıhhat, ruhlarımıza sükunet ver. Şifa bekleyen kardeşlerimize moral, metanet ve sabır ver. İlaçlara ve tedavilere vesileler yarat. Hastalıkları günahlara kefaret kıl. Her türlü fiziksel, ruhsal dertlerden bizleri uzak eyle. Sevdiklerimizi sağlıkla yanımızda tut. Bizleri de sevdiklerimize yük etme Rabbimiz. Ey hayatın ve ölümün sahibi Rabbimiz! Ölümü unutarak gafletle yaşamaktan, ömrümüzü boşa harcamaktan sana sığınıyoruz. Ölümü unutmadan yaşamayı, dünyalık çıkarlar için harama sapmamayı ve hiç kimseye haksızlık yapmadan huzuruna varmayı diliyoruz. Hayatın da, ölümün de hayırlısını nasip et bizlere. Doğru ile yanlışı, hak ile haksızlığı ayırt edecek basiret ve bilgelik ver bize. Yanlışı doğru, hakkı batıl görmekten, batıla uymaktan, haksızlığa taraf olmaktan sana sığınıyoruz. Hak'tan ve haklıdan yana olmak, hakkı söyleyip doğruyu yaşamak için güç, cesaret ve sabır istiyoruz.
Bizi ve sevdiklerimizi özenli ve düzenli bir şekilde namazını kılan kullarından eyle. Namazı bize sevdir. Namazlarımızı sana yaklaşmamıza vesile kıl. Namazla bizi kötülüklerden koru. Kalbimizi, ruhumuzu ve bedenimizi namazla arındır. Namaz ile kalbimize ve bedenimize sağlık ver Rabbimiz. Amin.